Kıyamet kopmadı mı zannediyorsunuz siz Müslümanlar? Bir evde 7 kişi yaşıyor, bir kişi bile sabah namazına kalkmıyor. Sizce kıyamet kopmadı mı? Kıyamet kopmuş da haberimiz yok. İnsanlar birbirini aldatıyor. Şehit annesinin maaşını çalan insanların Müslüman olarak ölüp musalla taşına gelip beni kaldırın dediği dünyada kıyamet kopmadı mı zannediyorsunuz? Çocuğunun ameliyat parasını çaldırmış kapkaççılara. Televizyona çıkmış iki gözü iki çeşme ağlıyor. Vallahi ben o parayı yıllardır diyor emekli maaşından artıra artıra biriktirdim, getirin diyor. Ya Müslümanlar, bir iş adamı çıkar onun ameliyat parasını verir, anlarım. İyiler var bu dünyada. Hep de kötü değil. Ama bir garip kadıncağızın emekli maaşından biriktirdiği parayı çalan alçakların yaşadığı bir dünyada sizce kıyamet kopmamış mıdır hakikaten? Kıyamet kopmuş da haberimiz yok.